Üst düzeye hoş geldiniz. Bugün programımızı Davos'tan, e, Dünya Ekonomik Forumu'ndan yapıyoruz. Borusan Holding C E O'su Agah Uğur bizle beraber. E, bugün çok üzücü e, bir haber vardı. E, sevgili e, Koç Holding e, Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Koç'un e, vefatını duyduk. Buradan kendisine ve ülkemize başsağlığı dileyerek başlayalım ve hemen Borusan Holding C E O'su Agah Uğur'a e, dönelim. Sayın Uğur, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizden de e, başsağlığı e, dileklerinizi alalım. Sizin de tanıdığınız e, değerli bir kişilikti Mustafa Bey.
Evet. Evet.
Buyurun.
Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Sözün bittiği yer.
Hı hı.
Hakikaten çok özel bir insandı, özel bir dosttu.
Hı hı.
Dünya, iş dünyasında dünya adamıydı.
Evet.
Vizyonerdi, kalbi çok büyüktü.
Hı hı.
Yani hayatın boş olduğunu bir kere daha gösteriyor. Şimdi bir sürü konu konuşacağız ama inanın hepsi boş yani bu haberden sonra.
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Çok üzgünüz, çok üzgünüz.
Siz
Yani Koç ailesine, Koç grubuna da bütün Borusanlar adına buradan başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
siz de dönüşünüzü erkene mi aldınız Agah?
Evet, yani cumartesi dönüyordum ama yarın döneceğim.
Hı hı. Evet Agah Bey, tekrar başımız sağ olsun diyoruz ve biraz Davos'ta neler konuşuluyor?
Sağ olun.
Ee, Türkiye hakkında, gelişen piyasalar hakkında, teknoloji tabii ki buran, e, bu sene buranın teması. Onunla başlayalım. Ee, sizin izlenimlerinizi alalım. Buyurun.
Evet, yani aslında burada iki konu birden gidiyor gibi geliyor.
Hı hı.
Yani bir bugün, bir yarın.
Evet. Hı hı.
Bugün o kadar problemli ki işte mülteciler, terörizm, ekonomik kriz, e, Orta Doğu'daki e, problemler, çalkantılar.
Hı hı. Hı hı. Çalkantılar.
Hani bu kadar problem varken geleceği, teknolojiyi konuşmaya ne gerek var diye insan düşünmüyor değil ama işte Davos'un farkı da bu.
Hı hı. Hı hı.
Sadece bugünü değil, geleceği de konu, geleceğin de konuşulduğu bir yer.
Hı hı.
Öncü fikirlerin atıldığı bir yer. Onun için bu Endüstri dört sıfır bir devrim olarak kabul ediliyor.
Hı hı. Evet.
Ki ben de kabul ediyorum bunu aslında, benimsiyorum.
Hı hı.
Çünkü bugüne kadar olağanüstü teknolojik gelişmeler oldu ama hepsi ayrı ayrı kendi adacıkları içinde oldu diyebiliriz.
Hı hı. Doğru.
Şimdi bunların birleşmesinden ortaya çıkacak inanılmaz bir ivme e, ve hayatımızı değiştirecek bir ivmeden bahsediyoruz.
Hı hı.
Onun için devrim e, lakabı kullanılıyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla ona hazır olmak, düşünmeye, yani bugün herkes genel şeyler söylüyor bununla ilgili.
Evet.
Büyük fırsat olduğunu biliyor ama özellikle orta sınıfa yönelik e, Batı dünyasında büyük bir tehdit de aynı zamanda bu.
Hmm, çok önemli.
Bunlar konuşuluyor.
Yani gelir eşitsizliği de bunun içinde diyebilir miyiz? Burada konuşulan konular arasında.
Evet, evet, yani o kadar ilginç ilginç şeyler e, var ki aslında. Yani son yirmi yılda Batı dünyasında e, maaşların toplam varlık artışından e, elde ettiği pay gittikçe küçülüyor. Ki bu da bu devrim başlamadan önce. Bir de bu e, teknolojik devrim neticesinde bunu çok daha e, problemli olabileceğini düşünüyorlar. Tabii ki yani orta sınıf aslında demokrasinin temeli. Yani serbest düşüncenin, yaratıcılığın, e, e, evet yani tüketim tüketim gücünde falan da düşünürseniz e, yani gelişmiş veya gelişmekte olan ülkelerin ana e, unsuru diyelim, ana mayası orta sınıf.
Ve ekonominin kalkınmasında da aslında orta sınıf çok önemli. Hı hı.
Yani orta sınıfın kötüye gitmesi e, çok e, sadece ekonomik değil sosyal problemler de getirebilir.
Tabii ki.
Bununla ilgili konuşuluyor ama mesela şöyle bir şey duydum dün katıldığım bir panelde.
Evet.
Şu andaki teknolojileri direkt e, insanların yaptığı işlere uygulayabilsek, yani bu tahmin değil, bugünkü teknolojileri iş gücü yüzde kırk yedi azalabiliyor.
Hı hı.
Yani yüzde kırk yedi, yüz işin kırk yedisini insanların yaptığını teknolojik şeyler, bu robotlar olsun, işte yazılımlar olsun çözebiliyor. Bugün bile e, düşünebiliyorsanız yani geleceği işte bu meşhur şey vardır, Foxconn vardır.
Bugün bile.
E, Mike şeyin, Apple'ın bütün şeylerini üreten, hatırlarsanız bu kaçak küçük çocuklar çalıştırıyor, genç çocuklar çalıştırıyor diye problem Çin'de böyle yüz binlerce insanın çalıştığı şirket.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Şu anda on bin robot çalışıyormuş. beş yıl içinde bir milyon robot çalışacakmış o şirkette. Dün anons ettiler falan. Yani e, evet yani beynimizin alamayacağı kadar büyük değişiklikler olacak ve bunun sosyal etkileri de çok önemli.
Yani işsizlik had safhaya çıkacak diye.
Dolayısıyla Davos'ta sadece hani teknoloji nereye geliyor, ne kadar da güzel, cazip ötesinde bunun e, dünyamızın etkisinin konuşuluyor olması cazip ama bugün o kadar iç karartıcı ki hiç olmazsa geleceğin bu risklerine rağmen geleceği konuşmak insanın biraz içine su serpiyor diyebilirim.
Tabii ki de. Yan etkileri. Hı hı. Evet, şimdi tema dördüncü sanayi devrimi diyoruz.
Evet.
Yani dünya üretime odaklanacak. Ee, üretime odaklanacak ama bir yandan Çin kaygısı, Çin'in büyümesi daralıyor. Bir yandan F E D faizleri artıyor.
Evet. Evet.
Yani ekonomideki belirsizlikler hala geçmedi. Biz bu üretim ortamını nasıl bulabileceğiz?
Yani üretim olması için talep olması lazım tabii.
Evet.
Talep olması için stabilite olması lazım.
Aynen.
Ekonomik ve politik stabilite olması lazım.
Hı hı.
E, bunlar şu anda çok uzak e, maalesef.
Evet.
Yani birçok şey bir araya geldi ve etkisi yani bir artı bir dört oldu diyelim.
Aynen.
Hatta yirmi dört belki de. Ama bunların en büyük unsuru zannediyorum Çin. Yani Çin son on yılındaki dünya ekonomisinin büyümesinde o kadar önemli bir rol oynadı ki sadece oradaki büyüme olarak görmemek lazım bunu.
Birçok sektörde dünya tüketiminin yarısı Çin'de yapılıyor.
Tabii ki.
Ve Çin inanılmaz boyutta bir endüstriyel devrim yaşadı.
Hı hı.
Ve e, dünya üretiminin de birçok sektörde yarısı Çin'de yapılır oldu.
Evet.
Ve o kadar büyük hacimler içinde bir denge var ki orada talepten, talebin azalmasından, yani büyümenin azalmasından doğan bir dengesizlik direkt dünyayı etkiliyor.
Hı hı.
Yani yüzde ellisinin, evet, yani oradan tabii tabii kesinlikle oradan.
Tabii. Emtia fiyatları nasıl düştü? Petrol fiyatlarına de değinirsek.
Yani e, bence bütün şeyin ana kaynağı Çin. Yani önümüzdeki beş altı sene Çin e, stabil büyümesine devam edemezse, ki edemeyecek gibi gözüküyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani büyüme devam edecek ama bu boyutta olmayacak.
Hı hı.
E, dünyada e, büyük gelişimlerin kolay kolay, yani talep bazında gelişimlerin olmayacağını kabul etmemiz lazım ve bütün tedbirlerimizi buna göre almamız lazım.
Evet, şimdi Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artırımı da konuşuluyor. I M F Başkanı Lagarde dedi ki hani bunu da çok vurgulamayalım çünkü Amerika büyüyor, iyileşiyor demektir faiz artırımı dedi. Ama bunun gelişen piyasalara etkisi, çünkü C E O anketine göre e, en önemli üç riskten biri de kur volatilitesi.
Evet. Evet, evet.
Özellikle gelişmekte olan piyasalar, yatırımlar için. Yani önümüzdeki dönemi siz bu riskler açısından nasıl görüyorsunuz? Türkiye'de tabii dahil buna.
Evet, çok e, keyifsiz görüyoruz aslında hakikaten.
Evet.
E, yani maalesef ben Türkiye perspektifinden bakınca e, bu gelişmekte olan ülkeler kategorisine çok çabuk giriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu haksızlık Türkiye'ye.
Hı.
Çünkü Türkiye'nin emtia ile emtia gelirlerine bağımlılığı yok gibi e, falan.
Evet.
Dolayısıyla önce bir e, kötü haberlerle biz de otomatikman e, kötüleşiyoruz.
Hı hı.
Sonra Türkiye'nin aslında o kadar da onlarla birebir olmadığı görünce biraz düzeliyor tekrar ama bizim kalıcı düzelmemiz için hakikaten şu reform paketlerinin arka arkaya hayata geçiyor olması lazım.
Hı. Hı hı.
Ee, onlar yani iki bin iki iki bin yedi sekiz arasında önemli etkisi olmuş Türkiye'nin e, farklılaşmasına. Yine böyle bir şeye ihtiyaç var. Bu Avrupa çıpası, Avrupa top çıpası bence önemli. Bunun üzerine gitmek lazım. Belki bu Kıbrıs sorununun çözülmesi, şimdi bu saatlerde Kıbrıs görüşülüyor.
Evet, bu da önemli. Mustafa Akıncı'nın paneli var.
Galiba olumlu olumlu e, mesajlar verilecek.
Hı hı.
Bunlar hep, hepsi çok önemli. Çünkü o kadar zor bir coğrafyadayız ki yani onlardan bağımsız olması çok zor ve bazı şeyler komiğime gidiyor. Tam gelmeden önce bir bir e, paneldeydim. Fransız e, veya Hollanda Başbakanı işte Ocak ayında otuz bin mültecinin Türkiye'den göç ettiğini Avrupa'ya söylüyor. Yani bizim rakamlarımıza göre ve bunun inanılmaz problem olduğunu anlatıyor falan.
Evet.
E, yani bizim üstlendiğimiz sorumluluğun bize olan etkisine baktığımız zaman biraz şaka gibi geliyor insana ama dolayısıyla yani çok Riskli bir ortamda çok yük üstlenmiş bir ülke olarak biz önümüze bakıp önümüzde ne doğruysa onu yapıp, bu şirketler için de geçerli aslında.
Evet. Hı hı. Doğru. Aynen.
Bu zor günleri atlatmak dışında başka yapacak bir şeyimiz yok.
Şimdi İran pazarına da ben değinmek istiyorum.
Evet.
Dün dış, İran Dışişleri Bakanı Zarif'in de konuşması vardı. Özellikle bu Suudi gerginliğine değinildi ama İran aç, dünyaya açılan bir pazar.
Evet.
Ee, öncelikle sizin görüşlerinizi alacağım. Ee, enerji fiyatlarını nasıl etkileyecek İran pazarının dünyaya açılması, nasıl dengeleri değiştirecek? Bir de Borusan Holding olarak e, sizin orada yatırımlarınız, plan projeleriniz gündeme tekrar geldi mi?
Evet.
Nasıl e, değerlendiriyorsunuz?
Evet, evet. Aslında İran tabii çok, hakikaten çok önemli bir e, faktör bizim için.
Hı hı.
Yani Türkiye kendini şanslı hissetmesi lazım. Son otuz yıldır İran gibi birebir rakip olabilecek bir ülke bize.
Hı hı.
Her açıdan, coğrafik açıdan, teknolojik gelişim açısından, eğitim açısından birebir rakip olabilecek bir ülke yoktu. Rakip olarak piyasalarda kendi elini kolunu bağlamış bir ülke, rakipsiz bir şekilde biz bu bölgenin tek e, kralı olduk diyelim.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Bundan sonra öyle olmayacak. Yani bu Türkiye için belki bir dezavantaj.
Öyle mi diyorsunuz?
Türkiye'ye gelebilecek e, yatırımların bir kısmı İran'a kayabilecek falan gibi düşünmek lazım.
Hı.
Ama öteki taraftan tabii İran büyük bir pazar ve Türk şirketlerinin becerileri o pazarda iyi bir yer kapabileceğine olan inancımızı arttırıyor.
Hı hı.
Biz de bu durumdayız diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Biz yıllar önce aslında Türkiye, İran'ı e, bu problemlerinden arındığı zaman bir lokal e, ülke gibi, yani Türkiye gibi bir hani home country diyelim, kendi home country'miz gibi görme kararı almıştık.
Hı hı. Hı. Anladım. Hı hı.
Bir dönem Caterpillar'ın oradaki distribütörlüğünü yaptık. Sonra donduruldu o mecburen bu sanctionlardan dolayı, ambargolardan dolayı.
Hı. Ambargolardan. Hı hı.
Ama lojistik işimiz var, çelik işimiz var ve hızlı bir şekilde orayı, oradaki işlerimizi büyütmek istiyoruz biz.
Hı. Hı hı. Başka yeni yatırımlar da planla, planlayacak mısınız?
Yani bizim için tabii tabii yatırımlar da gelecek. Yani Cat işini tekrar geri alma çok büyük bir iş olacak her halükarda.
Evet.
Cat distribütörlüğü, çünkü madencilik var, petrol ve gaz var, büyük bir açlık var, altyapı yatırımları dramatik bir şekilde büyüyecek.
Hı.
Yani Türkiye'deki Caterpillar işimiz kadar olabileceğini ümit ediyoruz ve şu, şu ambargo kalksın, resmi olarak başvurumuzu yapıp Caterpillar'ı ikna edip bizim en iyi aday olduğumuzda oraya da tekrar başlamak istiyoruz. Lojistik işimiz zaten e, vardı.
O da vardı.
Yani orada kamyonlarımız var, çalışanlarımız var.
Evet.
Birkaç yüz kişi, önemli e, yabancı şirketlere hizmet veriyoruz. Unilever, Nestle gibi.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla o işi de büyütmek istiyoruz. Çelik bizim için otomotiv sektörü çok önemli. Çelik kullanımı açısından.
Evet.
İşte buradan Borçelik'in oradaki e, konumunu çok daha güçlendirmek istiyoruz.
Hı hı. İran'daki.
Yani İran'daki konumunu.
Hı hı.
Dolayısıyla İran bizim için önemli bir açılım olacak.
Bayağı pay- projeler var.
Evet.
Evet, peki çelik demişken çelik fiyatları da düşüşte, e, sizin maliyetlerinize bir etkisi oldu mu?
Yani biz aslında çeliğin entegre üreticisi değiliz.
Hı hı, anladım.
Dolayısıyla ham maddeyi çelik olarak alıp ya otomotiv sektörüne ya beyaz eşya sektörüne ya da boru kullanımında, ki o da enerji ve otomotiv ağırlıklıdır.
Anladım. Hı.
Bizim boru, boruların kullanılması, yani e, e, petrol ve gaz e, hatları ve de bu kaya gazının e, e, sondajlarından ilgili şey yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
O sektörlerde boru veriyoruz. Yani o sektörlerin iyiliği veya kötülüğü bizim şeyimizi değiştiriyor.
Evet.
Yoksa direkt yani kar marjlarımızı çok etkileyen bir unsur değil.
Etkiliyor.
Fiyatlar düşüyor ama maliyetlerimiz de düşüyor.
Evet.
Dolayısıyla ama yine de tabii keyifsiz, yani daha talebin daha yüksek olduğu, canlı olduğu bir yerde iş yapmak daha, daha iyi tabii ki.
Canlı olabilir. Evet Agah Bey, çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet, üst düzeyde bu hafta Borusan Holding C E O'su Agah Uğur konuğumuzdu. Hoşçakalın efendim.